O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking, her gün yeni bir macera. Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
Yazlık Macerası.
Ha? Bu da neyin nesi böyle?
Baba, dışarıda neler oluyor?
Söyleyin bakalım, sabah sabah bunca gürültüyü çıkaran şaşkın nerede?
Kulaklarım acıdı ama.
İnsanları böyle uyandırmak saygısızlıktır, bilmiyor musunuz bunu?
Neler oluyor burada?
Kralımızın emri.
Ha, kralınıza ne diyeceğimi biliyor musun sen?
Buyurun söyleyin, biz sizi tutmayalım.
Flake'in bu bölgenin en huzurlu kasabası olduğunu duymuş bulunmaktayım ben.
<laughs> Evet öyledir majesteleri. Öyle kalmasını da umut ediyoruz. Ama bizi uyandıran o korkunç gürültü de neyin nesiydi acaba? Söyler misiniz?
Kasabanızın yeni yazlık malikanemin inşası için seçilen şanslı yer olmayı başardığını ilan ediyorduk. Evet, toplanıp gitmek için akşama dek süreniz var. Siz ve bütün kasabalılar tabii ki. Tebrik ederim. Teşekkür ederim. İyi günler.
Bu konuda ciddi olamaz ama.
Kasabanıza kralımızın tadını çıkartacağı muhteşem bir yazlık malikane kurulacak sevgili dostlar. Bununla gurur duymalısınız.
Ama bu mümkün değil.
Kasabamızı kaybedeceğiz öyle mi yani?
Hadi bakalım beyler, iş başına.
Saldırıya uğruyoruz. Şimdi öfkemin gazabına uğrayacaksınız.
Hiç sanmıyorum. Bayrağı bir kez daha sallarsam kraliyet ordusu sizi de kasabanızdaki herkesi de kraliyet zindanına atacaktır. Hem de ömür boyu.
Bu yaptığınız çok büyük bir haksızlık ama masum insanların canını yakarsanız er ya da geç bunun bedelini ödemek zorunda kalırsınız.
Kralımıza bir şey olacağını hiç sanmıyorum ihtiyar. Pekala muhafızlar, iş başına.
Bundan çok güzel şöminelik odun çıkar. <laughs>
Oh. <laughs> Ture, nereye gidiyorsun?
Hı? Gidip toparlanacağım reis.
<laughs> Bu çok saçma. Bana vazgeçtiğini mi söylemeye çalışıyorsun? Ama bir Viking asla vazgeçmez ki Ture.
Çok haklısın baba ve ne yapabileceğimizi biliyorum.
İyi de aletlerimiz olmadan nasıl çalışacağız söyler misiniz?
Evet, haklısınız efendimiz. Burası bir inşaat sahası. Çocukların oyun bahçesi değil ki.
Kraliyet kampından yeni aletler getirmek işi çok geciktirecektir. <laughs> Biz de sizin aletlerinizi kullanırız o zaman.
Ha, biz korkusuz Vikingleriz. Biz sadece silahlarımızı ve kaba kuvvetimizi kullanırız. Bizim başka aletimiz yoktur. <laughs>
İyi ama buna baltalama denir. Bu yanınıza kalmayacaktır. Bakalım şimdi o kaba kuvvetinizi nasıl kullanacaksınız. Hadi peşimden gelin. Hepiniz yürüyün. Şimdi şu eski püskü şeyi yıkın ve bize kraliyet keçileri için ağılların en güzelini inşa edin bakalım.
Eski püskümü. Bizim ağalımız yepyeni bir kere. Bir kat boyayla kraliyet keçilerine de yaraşır. Aa, iyi ya. Sanırım şimdi tek seçeneğimiz kralımız için yeni bir ağıl yapmak çocuklar.
Ama bizim hiç aletimiz yok ki reis.
Fox çok haklı. Hiç aletimiz olmadan nasıl ağıl yapacağız söyler misiniz bize Bay Çok Bilmiş?
Yardımına ihtiyacımız var diyorsanız kraliyet ordusunu hemen buraya çağırabilirim. Muhafızlar, gözleriniz üstlerinde olsun ve ben dönene kadar da işinizi bitirmiş olun.
Eminim bir sorun çıkmaz efendim.
İşte size kraliyet keçilerinin tabanlarına layık bir kraliyet döşemesi. <laughs> Baylar, içeri girip tutsanız da biz de duvarlarla çatıyı yerleştirsek diyorum.
Şimdi dışarı çıkabilir miyiz?
Ah işte bakın, ben buna kraliyet keçilerine layık bir kraliyet al derim arkadaşlar. <laughs>
Kapısı nerede bunun?
Ha? Olamaz. Sanırım bir tane koymayı unutmuşuz. <laughs>
Yardım edin, imdat!
Neler oluyor burada? Nasıl? Nedir bu?
Efendimiz lütfen kapıyı bulamıyoruz.
Ha?
Tamamdır reis. Bayrak artık bende. <laughs> Evet, bayrağını aldım.
Hayır, indir o bayrağı aşağı.
Nasıl aldım ama?
Bu defa fazlasıyla ileri gittiniz Vikingler. Bu kasabayı derhal boşaltmanızı istiyorum sizden. Hemen şimdi.
Kendinden utanmalısın reis. Kasabamızı kurtarmak için hiçbir şey yapmadın. Ne büyük bir utanç.
Git başımdan.
Oyun oynamanın sırası değil Gorm.
Git başımdan, kış kış git.
Bize parlak bir fikir gerekiyor.
Tek yapmamız gereken Flake'i kral için huzurlu bir yer olmaktan çıkarmak o kadar.
Ama Flake her zaman huzurlu bir yerdir Vicky.
<laughs> Belki şimdi öyle. Peki ama ya biz bunu değiştirecek bir şeyler yaparsak? Ha? <laughs>
Neredeyseniz ortaya çıkın kurtlar. Hadi, hadi gelin bakalım buraya. Hadi. <laughs>
Ha? Gökten balık mı yağıyor?
Buraya gelin. Nereye gidiyorsunuz? Oyun oynamayı kesin ve işinizin başına dönün.
Galiba buraya hiç gelmememiz gerekirdi.
Bu ihtiyarın söylediği oluyor galiba.
Ama buraya huzur bulmaya gelmiştik. Kaçın! Kaçın!
Bu ne korkunç bir gürültü böyle. Burada neler oluyor? Hemen kesin şunu.
Burası berbat bir yer. Bence majestelerinin yazlığını başka bir yere kurmalıyız. Okyanusun diğer tarafına gidelim.
Hemen şimdi dön buraya. Burada gayet huzurlu olacağız dedim. Hele bir... Gidelim buradan.
Son darbeyi de gönder baba.
Bu da ne? Nereden çıktı? Ha? Ha, hemen gidelim buradan. Ha! Ha! Beni bekleyin. Bekleyin.
Şimdi şu ayıyı gönderelim ve kasabamızı geri alalım çocuklar. Hücum!
Hayır baba. Sanırım ayıyı göndermek için bir fikrim var benim.
Yaşasın! Evet. <laughs> Vicky sayesinde artık kasabamızı her türlü istilacıya karşı korumanın yolunu öğrenmiş olduk.
Ve Flek artık eskisi kadar huzurlu bir yer olabilir.
<laughs>